Herkese merhaba sevgili izleyiciler. İyi pazarlar diliyorum. Bugün soruları sizin adınıza ben soruyorum. Sizin yazdığınız soruları ben soracağım. Ekonomist Bayram Başaran da yanıt verecek. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, başlayalım o zaman sorularımıza, izleyicilerimizden gelen sorularla. İlk olarak TÜİK yine cozuttu kullanıcı adıyla bir izleyicimiz şöyle demiş. Merkez Bankası faizi sabit tutarsa ne olur değerlendirmesini yapar mısınız diye soruyor size.
Merkez Bankası faizi sabit tutacaktır. Dolar biraz artış hızını artarak yükselmeye devam edecektir. Arada bir zikzaklar olsa da artmaya devam edecektir. Merkez Bankası faizi muhtemelen sabit tutacaktır, artırmayacaktır diye tahminimi söylüyorum.
Evet. Peki Atakan Güler'den yine bir soru gelmiş. Atakan Bey de bize oldukça sık sık yorumlarda yazıyor zaten. Enflasyon sizce kaç çıkar diye soruyor. TÜİK enflasyon rakamlarını düşük açıklarsa, dolarda 5 Temmuz'da düşük enflasyon rakamları gelirse dolar da düşer mi diye soruyor. Yani TÜİK'in açıkladığı rakam eğer düşük olursa doları daha düşük görebilecek miyiz?
Şimdi doların enflasyonun düşük açıklanmasıyla bir etkisi olmaz. Bilakis doları bu yukarı atar.
Hı hı.
Tamam mı? Dolar aşağı getirmez. Çünkü şu an TÜİK'in açıkladığı rakamlara insanlar %60-70 seviyesinde güvenmiyor. Doğru olmadığını herkes biliyor. Ekonomi dünyası, profesyonel para dünyası zaten biliyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla beklentilerin biraz üzerinde açıklaması lazım. TÜİK'in ki insanları tatmin edebilsin. Etmezse dolar yine yukarı doğru gider. Ben yine böyle durumu idare edebilecek bir enflasyon rakamı açıklayacaklarını tahmin ediyorum. Ve faizde sabit tutacaklarını tahmin ediyorum. Aşağı düşürmeleri mümkün değil. Düşerse zaten dolar bu patlar gider.
Evet. Peki tam buna uygun bir sorumuz daha var. Ayte Ayteler sormuş. 14 Temmuz'a kadar dolar ne olur peki diyor. Yani <laughs> Merkez Bankası o faizi açıklayana kadar dolar ne yönde gider sizce?
Şimdi bakın. Biz bir kere ben rakam veremem. Ben falcı değilim. Kimse de rakam vermez. Rakam veren de zaten yalan söyler. Bunu net olarak söylüyorum. Kimse falcı değil. Tamam. Bunu bir tarafa koyalım. Çünkü ekonomi bir taraftan rakamlar işi, bir taraftan da sosyal psikoloji işi. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
İkisinin birleşiminden oluşan bir ekonomi dünyası var. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman dolara kimse şu rakam olacak, bu rakam olacak diyemez. Evet, dolar yükselmeye devam edecek. Bunun hiç şey yok. Bunu net olarak söyleyebilirim. 14 Temmuz'da da ondan sonrasında da yükselecek. 14 Temmuz işte para piyasaları kurulu toplanacak vesaire. Bunun bütün yönünü, hızını daha doğrusu artış hızını yarın enflasyon rakamları çıkınca göreceğiz.
Evet.
Burada 14 Temmuz'da para piyasaları kurulunda Merkez Bankası ne karar alacak ya da ne açıklayacak? Yarınkileri, yani dün açıkladığı tedbirlerin üzerine yeni bir şey ek gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu göreceğiz. Ancak bu da ne olur? Artış hızını yavaşlatır. Artış engellemez ama artış hızını düşürür.
Hı hı. Evet.
Evet, göreceğiz bakalım. Peki bir de Şemsettin Başlayıcı'nın bir sorusu var. Dünyada altın ons bazında yükselmeyeceğini söylediniz diyor. Sizin bir cümlenizde almış. Amerika Birleşik Devletleri'nde karşılıksız 8-10 trilyon dolar, Avrupa 2 trilyon euro, Japonya'da da para basıldı.
Doğru.
Altının bu durumda yükselmesi gerekmiyor mu diye soruyor size Bayram Bey, Şemsettin Bey.
Evet. Aslında sorusu matematiksel düzlemde doğru bir soru. Şimdi para bolsa karşılığındaki emtiaların değerinin artması lazım. Yani enflasyon aynı şekilde. <laughs> Bu bir tarifte enflasyondur, tamam mı? Para bolsa, mal kıtsa o zaman malın değeri artar. Burada da altının değerinin artması lazım. Doğru. Şimdi altına karşı iki tane önemli koz vardır dünyada. Bir tanesi Bitcoin'ciler. Bitcoin'ciler altına savaş açmış durumda. Bunu zaten Bitcoin şirketlerinin ya da coin şirketlerinin diyeyim, sanal para üreten şirketlerin ana hedefi, yönetim kurulu başkanları ana hedef olarak altını hedef aldıklarını şey yaptılar, açıkladılar. Tamam. Bu elde cepte bir. İki, eğer Amerikan dolarında artışlar olur ise bu da altının artışını engeller. Niye? Çünkü insanlar yatırıma altın yerine dolara gitmiş olur. Buradaki Fed'in politikaları çok önemli. İkinci nokta da budur. Amerikan Federal Merkez Bankası'nın politikalarına iyi bakmak lazım. Eğer Amerikan Federal Merkez Bankası varlık alımını artırırsa altın yükselir.
Hı hı.
Varlık alımını düşürürse, yani piyasaya para vermez ise o zaman altının değeri düşer, doların değeri çıkar. Anlatabiliyor muyum? Bir daha anlatmak istiyorum bu konuyu insan iyi anlamaları için izleyicilerimizin. Çok teknik bir iş. Amerikan Federal Merkez Bankası piyasadan varlık alımı dediği Amerikan tahvillerini almaya başlarsa, bunun belli limitleri var. Almaya başlarsa piyasaya daha fazla dolar verir. Bu sefer altının değeri artar. Dünya piyasasının ons bazında konuşuyorum. Tabii bunu etkileyeceğim başka şeyler var, memleketlerin stokları var, diğer merkez bankalarının altın satışları vesaire.
Evet.
Onları bir kenarda tutuyorum. Şu an kimse satmak istemez çünkü altın.
Hı hı.
Yani çünkü herkes para bastı, bunun karşısında bir emtia tutması lazım. O da altındır zaten. Ama eğer Amerikan Merkez Bankası varlık alımlarını artırırsa piyasaya Amerikan doları sürecektir daha fazla. O zaman altın değeri yükselir. Eğer Amerikan Merkez Bankası faizi artırırsa veya varlık alımını azaltırsa o zaman piyasaya dolar sürmeyecektir. Dolar sürmeyeceği için de o zaman para yatırım yerine, altın yerine yatırımda dolara doğru yönelmiş olur. Amerikan piyasalara doğru yönelmiş olur. Bunun iyi takip edilmesi gerekiyor. Dünyada altının geleceği şu an diğer ülkelerin altın satın almaları değil, Amerikan Merkez Bankası'nın uygulayacağı politikalar belirliyor. Ama bugünler için konuşuyorum. Gelecekte başka etkenler olabilir mi? Sosyal etkenler çıkar, iç karışıklıklar çıkar vesaire olur. Bunlar altını etkiler. Ama altının karşısında iki tane güç var.
Evet.
Bir tanesi coinciler, yani sanal paracılar.
Hı hı hı.
Altını tahtını sarsmaya çalışıyorlar. Bana göre kısa vadede sarsamayacaklar.
İkinci konuysa Amerika'nın Merkez Bankası'nın uygulayacağı politikalar. Bunların çok yakından takip edilmesi gerekiyor.
Evet. Peki o zaman son sorumuzu da soralım. Son sorumuz da Şahin Tezcan'dan gelmiş IMF ile ilgili bir soru.
Evet.
Aslında hiç televizyonda yer almıyor, böyle bir şey var mı diye soruyor. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'ne IMF'den 6,5 milyar dolar bir yardım yapıldığı haberi var. Televizyonlarda da yer almadı. IMF ile gizli bir anlaşma yapıldı mı diye soruyor Şahin Tezcan.
Hayır. Şimdi geçen hafta bu konuyu biraz anlattık ama biraz daha açalım. Şimdi IMF pandemi dolayısıyla elindeki kaynaklardan gelişmiş ve gelişmekte olan 190 ülkeye, hepsi ki kendi üyesidir, bunlara bir destek verecek. Bunların IMF'de her ülkenin bir oy hissesi var. Koyduğu para karşılığı bir oyu var. Yani bir şirket gibi düşünün IMF'yi. Ne kadar para koy, sermayedeki etkiniz ne kadarsa o kadar bir gücünüz var. Burada Amerika 180 milyar dolar civarında bir yardım alırken bize de 6 milyar 359 milyon dolarlık bir yardım öngörüsü var. Ama bu daha IMF'nin genel kurulunda kabul edilmiş, onaylanmış bir durum değil. Ya da Türkiye'nin birebir IMF ile yapmış olduğu bir anlaşma karşılığı değil.
Hı hı.
Bunu sanıyorum Eylül başında IMF'nin genel kurulu toplantısı olacak. Son IMF yılda iki kere toplantı yapar böyle bir genel kurul. Bir ilkbahar toplantıları, bizde bir de güz toplantıları olur. Güz toplantıları genelde Eylül sonu Ekim'de olur ve genelde uzak doğuda oluyordu. İlkbahar toplantıları mutlaka Amerika'da gerçekleşiyor. Merkezde gerçekleşiyor. Bu genel kurul bu sene güz toplantıları nerede olacağını bilmiyorum ama bu güz toplantılarını pandemi dolayısıyla bilmiyorum. Bu güz toplantılarında genel kurulun bütün ülkelerin Merkez Bankası guvernörleri yani başkanları katılacak. Burada alınacak karar oylamada eğer bu kabul edilirse o zaman bunlar peyderpey ülkelere destek verecek. Türkiye'de 6 milyar 359 milyon dolar düşüyor. Bunun IMF ile Türkiye ile birebir anlaşmasının bir şeyi yok, rolü yok. Öyle bir anlaşma da yok zaten şu ana kadar. Eğer el alttan bir şey yoksa bizim bildiğimiz şu an kamuoyuna ve dünya piyasasına yansımış bir anlaşma yok. Zaten öyle bir anlaşma olsaydı şu ana kadar hem dünyada hem Türkiye'de bunlar yayınlanmış olurdu. Bilinirdi yani. En azından bilgi sızardı.
Anladım.
Dolayısıyla Türkiye'nin IMF ile şu an bir anlaşması yok. O para da bu şekilde gelmesi muhtemel olan bir para. Kesinleşmiş değil, yine söylüyorum. Ve onun da piyasada çok etkisi olmaz yani. Türkiye yaklaşık 200-220 milyar dolar hazır rezerv lazım. 6,5 milyar dolar falan Türkiye'nin işin kovu değil. Biz bir ayda 27 milyar dolar borç ödemek zorundayız. Hani yılbaşına kadar dünya kadar para ödemek zorundayız. 200 milyar dolara yakın. Şimdi ben 6,5 milyar dolar geldim, ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bir hafta 10 günlük ithalatını karşılar. O kadar.
Evet. Denizde damla kadar neredeyse yani bahsettiğimiz rakam 6,5 milyar dolar çok büyük bir para değil.
Tabii. Bunun döviz piyasasına falan hiçbir etkisi olmaz yani.
Evet.
Yani döviz etkisi olması için buradaki en önemli şey şu.
Peki. Hı hı.
Türkiye'nin kaliteli döviz rezervini artırması lazım.
Evet.
Bak, kaliteli döviz rezervini, döviz rezervini değil, kaliteli döviz rezervini artırması lazım.
Sıcak parayla oluşan döviz rezervi kaliteli rezerv değil. Seni her dakika zıplatır o para. Her an çıkabilir. Ama kaliteli dediğimiz kalıcı döviz gelirse, kalıcı sabit sermaye gelirse, benim ithalatım da gerçekten çok düşüp bunun karşısında ihracatım gerçekten hızlıca artarsa, ki hala karşılamıyoruz çok hızlı, %65 diyoruz. İşte Mayıs ayı ihracatı arttı diyoruz. Ya da Haziran ayı ihracatı %65 arttı diyoruz. Ya buna karşı %54'te şey arttı. İthalat arttı.
Evet.
Ama aradaki fark yine ithalat lehine artmaya devam ediyor. Dolayısıyla benim ithalatımın ihracatımın çok gerisinde kalması lazım ki ben kaliteli rezervi oradan da sağlayabileyim. Yani en kaliteli rezerv nereden sağlıyorduk?
Hı hı.
Turizmden sağlıyorduk. Uzun vadeli borçlanmalarla sağlıyorduk. Ama şu an bunları yapamıyoruz. Pandemi dolayısıyla turizm gündü. Önceki seneleri yakalamamız mümkün değil. Yani 2020'ye kimse kıyaslamasın. Daha önceki senelerden bahsediyorum. Normal yıllardan bahsediyorum. Döviz rezervi verildiği için dışarıdan istediğin gibi kaynak da bulamıyorsun. Bu da sıkıntı. İhracatın da artıyor ama cari açığın azalsa da ithalat da arttığı için aradaki fark büyük. Dolayısıyla benim sabit sermaye yatırıma ihtiyacım var. Çünkü kaliteli dış borç da alamıyorum. Sabit sermaye yatırıma ihtiyacım var. Bunun için güven ortamının oluşturulması gerekiyor. Tek çıkışım bu. Gerek halkta, Türkiye'de yerleşik halkta, gerekse yurt dışındaki yatırım piyasasında bizim güven artırmamız lazım ki dışarıdan enflasyon ithal etmeyelim.
Evet.
Bunun için de yıllar, işte önümüzdeki 15 senede mi birikir, 10 senede mi birikir, 250-300 milyar dolar da rezervimiz olması lazım, kullanılabilir. En az 6 aylık ihracat, ithalatımızı, ihtiyacımızı karşılayacak rezervi hazır tutmamız lazım. Bakalım inşallah gerçekleştirebiliriz diyelim.
Evet. O 128 milyar doları bile kaç senede kenara koyabileceğimizin hesabını siz yapmıştınız. O yüzden o rakamlar biraz zor gibi görünüyor.
Evet.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz adına da çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de buradan bir kere daha söylemiş olalım. Hafta ortası yorum kısmına sorularını yazarlarsa pazar günü de siz onları cevaplarsınız. <laughs> Diyelim o zaman hem iyi pazarlar dileyelim hem size hem de izleyicilerimize.
Memnuniyetle.
Pazartesi görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.